Tamam. Geliyor. Bu ne? He, pofuduk şey bu. Oyuncak değil mi? Ne? Ha, mikrofonu şey bu. Başlığı, evet tamam.
Vay be, helal olsun.
O canlı şey var mı şu an bunun içinde?
Artık değil yani.
<laughs> Abi ya. Tabak mı o?
Tabağın tabağın üstüne duralım duruyor. Tabağın
Abi. <laughs> Kaç tane var peki?
Bastırma, iki tane duruyor yan yana.
Kartonu yüklenme.
Ne iki tane de?
Kartonu yükledim.
O ne?
Sakin duruyorlar, şey durmuyorlar. Agresif durmuyorlar.
Abi bak.
Abi biz normaliz olmaz.
Ya <laughs> normal bir şey mi bu ya?
Isırıyor mu?
Hayır, plastik ne bileyim.
Evet. Niye elini aldığını biliyor musun sen?
Bu kadar cesur olma yiğidim.
Bu kadar rahat olma, ben sana söyleyeyim. Kokla elini istiyorsan.
Bu meyve de ne meyvesi lan? Ben böyle bir meyve bilmiyorum. Şeftali ya da nektar.
Dikkatli olmamı. Fare kapanı mı koydunuz?
O kadar değil.
Aa. Ne iyi? Bu ne lan? Sapı var lan bunun. Dur bakayım. Ne olabilir bu ya? Turşu.
Dikkatli ol dedik, herif hakikaten sapından kökünden girdi.
Tutar seni.
Abi yok, elime almam. <laughs> Gerek yok.
Kavra.
Böyle avuçla.
Koklayabiliyor muyum? Bir şey kokmuyor ki. Turşu mu bu? Ha.
Abartacağın gibi bir şey yok yani.
Çok yüklenmiyorduk herhalde. Bu but. Tavuk but.
Helal helal.
Ağzını bantladık.
Ses çıkarmıyor.
İçinde bir şey yok gibi bunun. Küçük bir şey varsa canlı. Değil mi?
Tabağı bıraksana.
<laughs> Tabak abi.
Cansız yatıyor.
Ay. Bu normal bir şey değil ama.
Isırdı mı lan? Cansız yatıyor.
Bu normal bir şey değil, değil mi?
Abi dokunuyorum bayağı jöle gibi bir şey.
Biraz daha.
Diğer taraflarını Diğer taraflarını
Hayır, onu yapmak <laughs> istemiyorum. Diğer taraflarına.
Dur ben çevireyim.
Ben onu ele almayacağım. <laughs> Bu normal bir şey değil. Ya abi niye o tarafı direkt geldi? Nesin sen? Abi yok, jöle jelibon yani.
İyi. Tamam dalga
Niye tut ya? Tut bir tut. Dokunmak istiyorsan.
Tutmak istemiyorum.
Bir şey yok oğlum.
Tut, bir şey yok merak etme.
Ben
Herkes tuttu buradaki.
Karpuz, meyve falan, sebze mi? Yiyecek bir şey mi bu?
Hı hı. Yani bazısı yer bazısı yemez tabii.
Yiyecek. Et mi?
Canlısı var, cansızı var.
Ya sert bir şeye dokunuyorum. <laughs> O irite ediyor beni. O kadar yumuşaklığın içinde sert ne olabilir?
Hı. Bu ne ya? Et. Bir dakika. Ha, tavuk şey bu. But.
Yani adam röportajlarda yarım saat konuşuyor. Burada 3 dakikada basıp gidecek.
Alınca hissedeceksin ne olduğunu. Aynen.
Daha önce tuttuğum
Yakala öyle.
Hı?
Daha önce tuttuğum bir şey.
Aynen öyle, doğru söyledin. Daha önce tuttum bunu yani. Defalarca.
tuttum demeyelim de yani.
Yedim mi? <laughs>
Yok, zannetmiyorum. Yani yediysen günahları
Çok başka yerlere gidiyor.
Sağ kanadında başka bir şey de diyorlar bunu.
Çok başka yere gidiyor.
Ya bu. Senin <laughs> abi hiç kokmuyor. Ben bunu anlayamam ya. Jöle ya da jelibon değil.
Tut abi, tut elini, bir şey yok o kadar. Merak etme ya, o kadar bir şey olsun.
Bak az önce de sorar
Evet.
Yok sanıyorum.
Tut ve çek bak. Elini. Al.
Hayır. <laughs> O ne?
Biz söylemeyeceğiz.
Ahtapot falan mı? Balık.
Oha.
Ahtapot.
<laughs> Balık evet.
Balık mı?
Sert bir şey var mı?
Tabii canım.
Sert mi?
Abi bak Cesur biraz önce aldı çevirdi yani, bir şey yok öyle o kadar. Bak istiyorsan ben de aynı şekilde sana çevireyim.
<laughs> Abi ya.
Şimdi de bak.
Nereye gitti?
Orada var.
Orada.
Sert bir şey var ya.
Kıpırdamıyor lan.
Hı.
Kıpırdamıyor, sabit duruyor.
Bir başı sert, bir başı şey.
Hı.
Abi bunu bilmesem.
1, 2, 3 parmakla şey işte.
İki parmağına dokun, bir daha dokundurmayacağız şimdi.
Hah.
Al elini.
Yok yani aklıma.
Bak hadi bak, hadi bak.
<laughs> Buradan bakacağım.
Bak.
Bu ne ya?
Tavuk.
Bundan mı korktum ben?
Evet.
<laughs>
Yarım saatte tavukla yaşadığın yani çarpışmaya inanamazsın.
Bence o kadar elleme ama neyse.
Öyle mi diyor?
Ya ısırmaz da.
Tamam, kaç tane bıraktınız? 1, 2, 3. <laughs>
Adam eliyle rengini bilecek.
Şey bu, jelibon gibi bir şey mi? Teşekkür ederim.
Ben bir de.
Ya teşekkür ederim, gerek. <laughs>
Sıktı Lutz geçti. Sen başta solucan dedim ya. Solucan doğru bildim ama. Onun vizyonlu bir şey. Ay. O kadar da sıktırma.
Şey, jelibon bu.
3 tane var zaten orada şu an.
Abi her şey her şeye benziyor ben. Bunu da elime almak istemiyorum iyice. Bu bayağı jelibon gibi bir şey. De.
Kokla.
Jelibon mu? Jelibon değil mi?
Bu ne ya? Midye mi bu? Bir dakika. Islak da. Ne olabilir? Ah, kırıldı. Bıldırcın yumurtası bu.
Bunu da bilmezsin.
İnanılmaz bir şey ya.
Bu sefer pisleştik gibi. Bıldırcın yumurtası.
Yani.
Bir de ceviz var yanında da.
Bu herif yarın öbür gün kör falan kalırsa hiç sıkıntı yaşamayacak. Böyle böyle gezer yani. İncir ceviz diye amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu adama yemek verilmez hatta. Yenilemeyen bir şeyler olması lazım.
Geliyor mu? Bitti mi?
Ceviz. Tamam.
Ben bu oyunu bekliyorum.
Bence psikolojik baskı da vardı bu arada. Herkes ıy mıy falan yapıyordu.
Yani hiç öyle şeyler yok. Cesur abi sinirlenmiş.
Cesur abi çirkinleşti.
İkisini bırak. Evet, orada
Patron çıktı.
Dönebilirsin. Onu da bilmiyorum.
Bu biber. Bu yeşil biber.
Renkli de belli.
Böyle bir koç olabilir mi ya?
Bak diğerini bilirse var ya.
Bir şey diyeceğim, bu sarımsaklı bir şey <laughs> bence.
Ana. Oha ya.
Oha! Korktu mu o kadar?
Yok, evet. Şakşuka.
<laughs> Tamam ya, çek elini pis herif.
Doğru mu?
Ekmek izini falan bari.
Benzer yani öyle söyleyeyim. Tamam.
Ya meze de.
Çekebilirsin elini artık, onu sil elini. <laughs>
Ya insan bir tereddüt eder. Buraya sıçmış olabilir. <laughs>